Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'de büyük mücadelede oynayabileceğiniz en iyi üç tane deste göstereceğim sizlere. İlk destemiz bu mezarlık dondurma destesi. Hemen başlayalım. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Video başında da söylediğim gibi oynayabileceğiniz en iyi üç desteği göstereceğim bu videoda sizlere. Hepsini de Royale sitesinden istatistiklere bakarak e, gösteriyorum sizlere. Şu anda ekrana koyarım zaten destenin şeyini, istatistiklerini. Tam şöyle yavru ejderi atalım. Başlayalım hemen. Küçük prensimizi gönderebiliriz. Havan için güzel bir cevaptır kendisi. Bir de yetenek basalım şimdi, güzel olur. Havan kuleye vuracak değil mi? Oo, vurmadı, güzel. Ben vurmasını bekliyordum. Şimdi küçük prensimize atıcı atarak engel olabiliriz bence. Gönderelim şöyle. Madenci ile şöyle ana kuleyi açabilir miyim? Güzel. Şimdi minyonlar olduğu için bizde zehir yok ama dondurma var. Dondurma sayesinde de minyonları dondurarak mezarlığa vakit geçirebilirim. Şu anlık planım bu şekilde. Şövalyeyi çıkarabilirim. Zaten havan için küçük prensim var. Havan bekliyorum. Şövalyeyi öldürdükten sonra havan basma ihtimali var. Önden bir küçük prens atalım. Zehir olduğu için zehir fırsatı vermek istemedim. <laughs> Evet, o halde vermişim. Bir dahakine bir tık daha önden atarım o zaman. Yani şöyle cehennemi kullanalım. Havan atamaz zaten. Havan atarsa atıcım var. Garip bir havan. Atıcımın olduğunu bilmesi gerekiyordu. Bir de şöyle kasırgayla çektik mi? on numara defans yaptık. Şimdi kontra atağa da çıkacağız. Şimdi minyonlar gelebilir diye yavru ejderleri de korumak istedim cehennem ejderhamı. Çok fazla iksir harcıyor yalnız rakip şu anda. Burada mezarlık ile atak yapıyorum. Bayağı iksir harcadı, bir de üstüne minyonlarını da kullandı. Şöyle dondurmayı atalım. En azından küçük prensi öldürelim orada. Bir de yetenek basamayacak. En azından güzel bir deneme yaptık. Cehennem ejderhamızı atabiliriz. Benim bu maçı yenmem gerekiyor normalde. Eşleşme bana daha yakın. Şövalyeyi gönderdim. Bir an geç kaldım sandım. Çok korktum. Şöyle bir güzel bir kasırga. Evrimle havana vuramadık ama. Zehir fırsatı verdim ama problem değil. Yavru ejderi şöyle gönderelim.
Yeteneği de kullanalım. Orada küçük prensi tanklamak istiyorum. Atıcım döndü. Sola fazla dikkat etmiyorum. Umarım havan ile yakalayamaz. Kasırga ile şöyle çekeyim ki atıcıya vakit kazandırayım istedim. Şimdi yavru ejder. Yalnız sağda da şövalyemiz vuruyor. Evrimli şövalyemiz döndü. Şöyle kullanalım hemen. Tam havan için zaten atıcım var. Sanırım son bir mezarlık lazım bana. Onu da hemen şöyle bastım. Biz de iyi oyuncu diyelim. Kasırgayla de çektim minyonları ama zaten orada mezarlık bitirir herhalde. Şöyle dondurma da atalım. Evet, ilk maçımızı kolay bir şekilde yendik. Şöyle iyi oyuncu diyelim. İsterseniz hemen ikinci destemizi alıp ikinci maçımıza geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimiz oldu. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Rakibin rozetleri neydi öyle ya. Bu arada ikinci destemize bir köprü spam destesi. O yüzden şöyle sağ köşeden haydut bırakabilirim usulca. Bakalım rakibimiz ne oynuyormuş. Evet, elit barbar. Rozetlerinin hakkını veriyor galiba. Haydut kuleye zıpladı. Maça güzel başladık. Okçuları attım şöyle ortadan. Hayaleti bıraksam yeterli olur. Bir de duvar yıkıcı atıp süslerim şimdi. Şöyle ikiye bölelim hatta. İki taraflı baskı oluşturalım. Evet, Pekka'sı da varmış. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Atağını destekleyemesin diye şöyle koçbaşı gönderdim. Bir de yetenek basarım şimdi küçük prens attıktan sonra. O yetenek nasıldı ya? Yalnız koçbaşı da kuleye kilitlendi. E Evet, üç silahşörü varmış. Çarpma atsam yeterli olur Pekka'ya. Şimdi üç silahşörü nasıl savunabilirim? Alan hasar vuran hayaletim var. O yüzden onları kullanmayı deneyeceğim. Birazcık hasar yiyebilirim tabii ki bunu yaparken. Çünkü iki tane silahşörün gücü gerçekten fazla. İyi. Hem savundum hem de atağa çıktım. Üstüne hasar verdim. Daha iyi bir şey olamazdı herhalde. Şu andan itibaren defans yapmam yeterli olur ama köprü spam destelerinin defansı o kadar iyi değildir. Pekka bir spam hariç. Küçük Prens'i gönderdim arkadan. Zehir atacak büyük ihtimalle. Aynen, zehir pozisyonu vermiştim. Koçbaşı aynı zamanda bir defans kartı da olabiliyor. İçinden çıkan barbarlar sayesinde. O yüzden birazcık rahatım şu an. Haydut'u gönderdim. Duvar kişi atıp hemen baskımızı oluşturalım. Küçük Prens'i hemen döndürmek istiyorum. Özellikle sağdan attım ve arkadan attım çünkü evrimli okçu harcasını istemiyorum zehirini.
Ali topunu gönderelim. İyi bari yeteneği yetişti. Rakip sanırım evrimimin elini takip etmiş. Bilerek zehir atmadı diye düşünüyorum. Çarpmayı gönderelim şöyle silahşöre. Duvar kişi de attım. İyi bari ucuz kurtulduk. Sağ tarafı da hayalet aldı. üç taş alabilir miyiz? Birazcık zor gibi duruyor. Evet, şöyle iyi oyuncu diyelim. İkinci maçımız da böylelikle bitti. İsterseniz hemen üçüncü maçımıza geçelim. Tabii üçüncü destemizi alarak. Evet, şu anda üçüncü rakibimizi buldu. Bu videonun son rakibi olabilir. Şimdiki destemiz de Mega Şövalye Bait destesi. Bu destede evrimli yarasalar kullanılıyor. Benim sevdiğim bir evrim açıkçası ama çok güçlü olmayan bir evrim kendisi. Rakip nasıl başladı öyle? Şöyle iskelet fıçısını gönderelim, hatamızı hemen destekleyelim. Fazla iksir harcadığı için yakalamam gerekiyor ama tomruğu var büyük ihtimalle. Evet. Madenci gelirim tekrardan. Hasar yedim ama rakip agresif oynadı. Şu an iyi bir karım var yani iksir anlamında. Evet, bakalım nasıl savunacaksın bu hatamı. Yarasaları gönderdim. Arkaya doğru da bir madenci atalım hemen. En azından madenciyi çalıştıralım orada. Küçük Prens öldü. Yarasalar kuleye vuruyor. Mega Şövalye de vurdu bir tane. İyi iyi. Hasar farkını güzel kapattık. Madenci bekliyorum. O yüzden çete böldüm hemen arkadan. Mızraklı goblinlere döndü. Rakibin zehri olduğu için çok fazla bir anda kart atamam. Tüm kartlarım neredeyse bait olduğu için hepsini eritecektir. Ama Mega Şövalye çaresiz gibi. Şimdi bir de evrimli yarasalarım döndü. Güzel, madenciyi de tutturdum. Biz şimdiden iyi oyuncu diyelim peşin peşin. Yarasaları gönderdim. Arkaya doğru bir madenci. Şu an zehir atması gerekiyor oraya. Ama yine de fazla iksir harcadı. Madencimiz güzel çalışıyor şu anda. Mega Şövalye çok güzel tanklıyor. Madenci bekliyorum. Tomru güzel attı yalnız. Ben bu maç sanki hatalı oynadım gibi biraz. Bu kadar hasar yemem normal mi emin değilim. Şöyle Mega Şövalye'yi gönderelim. Hata yapsam da sonucunda kazanıyoruz. O yüzden mutluyum. İskelet fıçısını hiç kullanmadım galiba. Sadece maç başında bir kere attım. Yarasaları madenci ile tanklayalım. Evet, yarasaların yaşamasına izin vermedi.
Evet, iyi oyuncu değilim. Bu video sanki birazcık kısa oldu gibi ama maçlar bu kadar oldu yani. Ben daha uzun olmasını beklerdim yani ama defans madenci atalım, yarısa bölelim. Madenci atabilir diye çatıyı da attım. Evet, son maçımızda böylelikle kazanmış olduk. O zaman bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.